Sağ profil nasıl? Sağ profil.
Kıskanıyorsun kızım. Furkancığım ya şu göz torbalarını da editleyebiliyor musun?
Böyle karşılaştığınız en zorlu vaka neydi? Gerçekten çok güzel bir şey yaptınız. Biz var mı?
Senin duruşun enfes. E, sen.
Ben de hocam niye bunları ayrıntısını ben de anlamış değilim.
Bunları Selam arkadaşlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz üniversiteye giden insanlara bölümleri hakkında ve üniversiteler hakkında sorular soruyorduk. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğini yaptık. Aynı zamanda Kırklareli'de tıbbi sekreterliği paylaştık. Şimdi ise mezun olan gencecik mi gencecik, yakışıklı mı yakışıklı bir abimize, kendisi benim eniştem olur. Ona soracağız. Hacettepe mezunu kendisi ama ben detaylara girmeden e, o biraz kendinden bahsetsin. Adem Aslan kimdir?
Adem Aslan, Van doksan üç doğumlu. Hacettepe mezunu. Diş protez teknikerliği bölümünden. Bir çocuk babası. Böyle artı şu an çalıştığım kurum Van Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. Birinci atamam tabii Bitlis Ağız ve Diş Sağlığı'ydı. Bitlis'te işte bir yıl dokuz ay çalıştıktan sonra buraya alt bölge tayiniyle Van Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne geldim ve yedi yılı aşkındır da burada çalışıyorum.
yedi.
yedi yılı aşkın.
Çok iyi. Şimdi biraz sizi tanıdık ve daha detaylara inmek istiyorum. Hacettepe'de okudunuz dediniz diş protez teknikerliği.
Evet.
Peki ben şöyle bir şey söyleyeyim. Lisede Hacettepe'ye gitmeye nasıl karar verdiniz? Nasıl gelişti bu olay? Ya da diş protez teknikerliği gibi bir hedefiniz var mıydı? Bize biraz bahseder misiniz?
Ya şimdi açıkçası öyle diş protezi okuyacağım gibi bir plan yoktu. Her şey çok spontane gelişti. Bizim zamanımızda tabii O K S'ydi o zaman. iki bin yedide girdim. Sınava girdik ve ben sağlık meslek lisesini kazandım o zaman. Zaten o zaman şey diye çıkıyordu. Direkt bölüm çıkmıyordu. İşte sadece sağlık meslek lisesini kazanıyorsun. Oraya gittikten sonra da bölüm seçiyorsun. Abimle gitmiştik. O zaman puanımın diş protezi teknisyenliğini tuttuğunu söylediler. Ama bizim hayalimizde A T T vardı. Yani işte acil tıp teknisyeni seçmek vardı.
Acıtı.
Onu seçemedik zaten. Bize işte puanın sadece diş protezi seçiyor dediler. Ve biz bu bölümü yeni açtık dediler bize. Van'da ilk açılan bölüm diş protez teknisyenliği ve ilk mezunlardan biri biziz. Ya ben ve arkadaşlarım.
Lisede açılan ilk bölüm.
Aynen lisede burada sağlık meslek lisesinde ilk açılan bölümlerden biri diş protez ve ilk mezunları da biziz. Mezun olduktan sonra da tabii üniversite geçişlerde genellikle yani bu, siz daha belki daha iyi bilirsiniz bu işi araştırıyorsanız. Metep içi metep dışı diye bir şey vardır. Üniversiteler önce kendi sağlık meslek lisesinden gelen öğrencileri alırlar. Tabii eğer ki orta öğretim puanın yüksekse, orta öğretim puanın yüksekse e, artı e, diploma puanıyla bunun e, birleşimiyle arada bir puan ortaya çıkıyor.
Hmm, şimdi mesleki tekniklerde öyle diye düşünüyorum.
Tabii tabii aynen öyle. Bir okulun bir belli bir puan veriyor sana okul.
Adam hı hı.
Ve artı şey diye geçiyor herhalde orta öğretim puanı, bu da işte senin stajlarındır, sınavlarındır. E, o zaman bizim sınıfta zaten biz e, iki arkadaş Hacettepe'ye gittik. Ben ve Ceylan arkadaşım.
Çok değerli bir arkadaşım. Çok değerli bir insan, bize de geldiler. Niye bunların ayrıntısını veriyorum da anlamış değilim yani.
Bunlar.
Mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size. Muş'ta da şu an kar var. Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. Ee, de- deniz çok güzel. Gördüğün gibi masmavi deniz.
Hı hı.
Ee,
Şimdi bu bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, peki hani spontane gelişen bir olaydan bahsettiniz. Hacettepe Üniversitesi'ne ilk gittiniz, nasıldı? Ortam nasıldı? Gerçekten de oraya ait olduğunuzu düşündünüz mü? Şimdi şöyle bir olay var. Bu arada size de söylüyorum, çok önemli bir olay bu. Üniversiteye giden insanların çoğu birinci yılda ben bu bölüme ait değilim der. İkinci sınıfta çoğu kabul eder, çok az kişi geri bırakır gelir. Üçüncü sınıfta artık herkes o bölümü çok sevmeye başlamıştır. Mesela benim kendi fizyoterapistimde öyle olmuştu. Hiç kimse bölümü sevmiyordu. İkide iki, üç, beş kişi ayrıldı. Üçte herkes diyordu bu benim bölümüm. Çünkü insan artık bir yerden sonra alışıyor. Siz nasıl hissettiniz? Üniversite nasıldı?
Ya açıkçası ben orada e, hissettiğim en büyük şey önce bir korku. Ya bu korkunun sebebini de e, uzaklık değil.
Uzaklık mı?
Hani Van gibi küçük bir yerden büyük bir yere gitmek. Ben bunu yaşadım yani, onu hissettim. Yani e, Van gibi bir yerden metropol bir şehre gidiyorsun. Belki şu an bize göre Van çok büyük ama Ankara'ya göre küçük yani.
Tabii de siz merkezde değildiniz o zaman. Yoksa merkezde miydiniz?
Yani merkezde derken hani ben hani Van'da mı?
Ha, köy tarafından mıydınız?
Van yo yo Van'da da zaten merkezde okudum. Ama şimdi bir Van'la e, Ankara e, şehir yapılanması olarak çok farklı. İlk defa dışarı çıkıyorum ve bana en büyük korkuyu o vermişti yani.
Kesinlikle yani.
Büyük olması ve sayısızca böyle farklı yerlerin olması, farklı insanların olması, her türden insan olması, her ırktan olması. E, bu bana o korkuyu vermişti. Mesleğim konusunda ise ben e, lisede de yani arkadaşlarım da bilirler gayet başarılıydım. Belki de e, kendimce şunu düşündüm yani Allah'ın bence bana lütfettiği bir meslekti diye düşündüm. Çünkü yetenekliydim.
Hı.
Elim de yetenekli. Diş protezde el yeteneği çok önemlidir. Beceriniz çok önemlidir. Evet, sınavlar teorik olarak girersiniz, o ayrı bir olay ama e, bunu tabii diş hekimliği için söylemiyorum. Yani bu protezde yetenek çok önemlidir. El becerisi. Ve ben bu konuda gayet başarılıydım. Üniversitede de Ceylan arkadaşımla da zaten sınıfın en başarılılarından biriydik. Ve Ordulu arkadaşlar da vardı. Onlar da çok başarılıydılar. E, bu şekilde sıkıntı yaşamadım ve ilk gittiğimde tabii Hacettepe yani bence inanılmaz bir üniversite.
Güzel mi bu arada?
Yani bu e, onu tatmak yani bence e, herkese nasip olmuyor, öyle diyeyim. Oraya gittiğimde oranın e, yapılanması, e, bölümün yapılanması, e, her branşa ait odaların olması. Mesela bizim çalışma odalarımızda şimdi moda protezde şey vardır. Hem total hem de porselen vardır. Porselen diş yapımları falan vardır. Orada iki oda şeklindeydi. Bir normal protez yapımı olan oda vardı. Bir de porselen olarak, sabit olarak yapılan halk arasında kaplama dediğimiz, diş dediğimiz o bölüm odaları vardı. Ve orada çok değerli Mehmet e, hoca vardı. Değerli ustad. E, ondan baya bir şey edindik yani.
Bir de şöyle bir şey, üniversitede çok büyük bir sıkıntı ulaşım mesela. O zamanlar sizin zamanlarınızda ulaşım nasıldı? Mesela şimdi biz herhangi bir üniversite, hatta çoğu üniversite Türkiye'deki ulaşım çok sıkıntı. Mesela ben şahsen kendim Kırklareli Üniversitesi'nde hiç öğrenci kartı çıkarmadım. Çünkü otobüs o kadar eli geçti ki zaten Kırıklareli o kadar küçük, dört otobüs tek vardı. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara. Başka da yok. Ben de hiç mesela bir numara gidiyordu okula. Başka numara yok. E ben beklemiyordum. Mecbur otostop çekip gidiyordum. Çünkü ulaşım çok sıkıntı. Peki mesela Hacettepe'de de böyle bir şey o zamanlar var mıydı? Şu an acaba nasıl ya da bilginiz var mı?
Ya şimdi şöyle bir şey, ben zaten iki bin on birde üniversiteye gittim. Yani çok uzak bir yıl değil yani. Yani şu an daha yeni bir on üç yıl falan oldu herhalde geçti.
Hiç uzak değil ya. on üç yıl nedir burası yani?
on üç yıl nedir ki yani? <laughs>
Abla on üç yıl nedir abla? on üç yıl önce ablam evli değildi mesela. Ben de.
Doğru doğru. Yani ama bence on üç yıl çok fazla değil. Yani bu e, şöyle bir şey, yani çok ciddi bir fark yoktur şu an arada ki zaten <laughs> e, bence metropol şehirlerde bu yılların çok da önemi olmuyor yani.
Arkadaşlar linçliyoruz aşağıda. Linç, linç, linç.
Çünkü zaten gelişmiş bir metropol şehir e, yıllar çok fark ettirmiyor yani. Şöyle e, ben iki bin on birde gittiğimde zaten ulaşım gayet iyiydi. Hiçbir sorun yoktu. Ama şöyle bir şey de var. Ben Hacettepe'nin iki bölüm şeklindeydi. Yani iki kampüs şeklinde. Sağlık bölümleri hepsi Sıhhiye, Sıhhiye'de. Ee, Ankara Sıhhiye semti falan var herhalde orada. Sıhhiye bölümündeydi ama Hacettepe'nin diğer sağlık dışındaki bütün bölümleri Beytepe'deydi. Ankara Beytepe'ye sen o zaman işte Ego vardı. Kartla o zaman gidiyorduk oraya.
Ego mu?
Ego diye kart vardı. Ee, Akbil.
Arkadaşlar sende çok ego var falan.
<laughs>
<laughs> Sende de mi ego kart vardı?
Egosu tabii, egosu fazla olan daha fazla gidiyormuş.
Aa evet. Bu arada sen sen ego, ego kartla aynı üniversiteler bölümler aynı yerde miydi?
<laughs>
Yani
Şimdi sağlık bölümleri hepsi Sıhhiye'de.
ha diğerleri de farklı yerde.
Ee, sağlık dışı bölümler ise hepsi Beytepe'deki Hacettepe'nin kampüsündeydi. Ve ben aslında normalde Beytepe'ye gitmemiz gere- gitmememiz gerekiyor. Yani orada bir işimiz yoktu bizim. Ama ben yaz e, okuluna kaldım. Yaz okuluna İngilizceye kaldım. Neden İngilizceye kaldığımı da sorarsanız o ara ameliyat oldum. Apandisten ameliyat oldum. E, sınavlara giremedim.
Geçmiş olsun deniliyor mu geçmişteki herhangi bir hastalığa?
Geçmiştir zaten.
Geçmiştir zaten. <laughs> Diyor geç.
Geçmiştir zaten. Yani e, ameliyattan dolayı ben e, İngilizce sınavına tek başıma girdim. Kopya çekemediğim için de kaldım. <laughs>
Ciddi mi yazdı? Alttan almış mısın hiç?
Hacettepe'de a, şey yoktur yani. E, o zaman büt yoktu bizim zamanımızda. Hacettepe'de büt diye bir şey yok. Yaz okulu alırsın. Ben tabii ondan sonra Beytepe'ye işte yaz okuluna İngilizceye gidiyorum. Sadece Beytepe'de vardı o zaman. Oraya gidiyorum. İşte yaz okulunun bitimine bir, bir ay kala büt gelmeye başladı Hacettepe'ye. Tabii ben çok hırslanmışım. Yani öyle böyle değil. Ee, tabii tabii kalmanın verdiği hırs.
Kalmanın verdiği hırs.
Ben bu işi yaparım dedim.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Çok iyi çalıştım. O zaman o zaman seksen beşle İngilizceyi verdim yani.
Babalar sözünü tutar.
Bütte verdim yani.
Kesinlikle yapamazsın, edemezsin dediler. Yaptım.
Aynen öyle. Başarılı insanlar Her zaman üstesinden gelir.
Kesin. Kesinlikle. Tamam, şimdi peki biz gerekli bilgileri aldık.
Sizi izlemek inanılmaz güzel.
Evet.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Devam ki.
Çok teşekkürler. Şimdi biraz bilgileri aldık.
Sağ olun.
Üniversiteden bahsettiniz. Yurtlar nasıldı? Nasıl bir yerde Ankara? İnsanların nasıldı? Gerçekten üniversite öğrencileri giderken ya buranın insanı berbat ya da ya buranın insanı harika gibi kavramlar çok kullanıyorlar mesela. Ya buranın insanı çok iyi bir şey, ya zor durumda kalıyorsun destek veriyorlar gibi. O zaman Ankara'nın insanı nasıldı? Şu an nasıl olduğunu değil o zamanlar.
Ankara. Ee, ilk gittiğimde Ankara şarkılarını hiç sevmedim. Bir hafta boyunca ya bu nedir nedir falan demeye başladım.
Şartlara maruz kalınca alıştınız.
Aynen öyle. Ama bence öyle değil tabii ki de. Ee, e, yok.
Yine güzel değil. <laughs>
<laughs> Tabii bu işin esprisi. Ben e, ondan sonra çok sevdim. Hatta telefonum rehberinde herhalde yarısı Ankara şarkısıydı. Güzeldi. Bence e, hayattaki en e, kötü şey ön yargıdır. Bunu yıktıktan sonra o insanın altındaki, o ön yargının altında ne kadar büyük bir cevher olduğunu farkına varıyorsun. E, Ankaralı arkadaşlarım vardı. Çok değerli insanlar. Ben hepsinde hani yurtta kaldığım arkadaşlardan çok keyif aldım. Çok e, cana yakınlar. E, İnanılmaz bir arkadaş ortamları vardır. Hiç hayal etmediğin şekilde bir anda e, sürprizler yaparlar. Hadi bugün buraya gidiyoruz derler. E, o konuda gayet değerliler. Yani ben bu konuda arkadaş konusunda gayet, gayet iyiydi yani.
Yu- Kalma ortamı, yurtlar
Yurtlarda ben ilk gittiğimde zaten Hacettepe'nin yurdunda kalamadım. Ee, Hacettepe'nin yurdu herhalde belli bir ücret ödenip ödemediğini hatırlamıyorum ama öyle bir şey de olabilir. Ee, ben gittiğimde özel bir yurtta kaldım. O zaman kalamadım yani. Hacettepe'nin kendi yurdunda kalamadım. Ama Hacettepe'nin maşallahı var ya, her şey çok güzeldi ama Hacettepe'nin kendi yurdunda kalan arkadaşlarımın yanına gidiyordum. Ee, Oranın ortamı çok güzeldi. Orada devamlı işte film falan izlerdik onlarla yurtta. Güzeldi ya. Ben Ankara'nın e, insanı da güzeldi. Ankara bence m, çok güzel bir şehir.
okunabilir mi?
Tek bir sıkıntısı var.
Çok güzel olmaz.
Yok, gölü yok.
<laughs> Eksi bir. Biz Van böyle öndeyiz Van olarak.
Hava olarak hava olarak kesinlikle Ankara ile Van aynı.
Bir Vanlı olarak
Hiçbir farkı yok. Hatta Ankara'nın ayazı çok çetin yani, inanılmaz yani.
Peki ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Tabii size sormadan önce kamera arkasına sormak istiyorum. Sizde kalma durumları nasıldı? Sen de Ankara'daydın sonuçta. Farklı bir bölümde olduğun için soruyorum sana.
ben de özel bir yer- yurtta kaldım ama benim için çok keyifliydi. Gazi Mahallesi'ndeydim. İnanılmaz güzel e, yani sakin bir yerdi. Güzeldi yani.
Güzeldi yani. Evet, bu kadar geniş çaplı açıkladığınız için çok teşekkür ederiz size de.
Gazi Üniversitesi sakin bir yer.
Evet, sakin bir yer.
Gazi Üniversitesi değil, Gazi Mahallesi'nde kalıyordum.
He, ben de bu arada Ankara'ya gittim ha. Ben işte şey Mama'ya gittim. Mama.
Yani eğitim fakültesinden yani Gazi Mahallesi'ne on dakikaydı.
Hmm.
Yani yürüyerek gidip geliyordum.
Hı hı. Ankaralılar beğendi.
Ama aynı mahalle içerisinde değiller mi yani sonuçta?
O mahalledeydi aynen.
Gazi Üniversitesi Gazi Mahallesi. Yani aynı bölgede değiller mi?
<laughs> Aynen.
Yani sizin üniversiteler uzak mıydı?
Şimdi Gazi ile Hacettepe birbirlerine uzak.
Evet evet. Çok uzak.
Evet, uzaklar.
Güzel. Şimdi diğer soruma geçeyim.
Tabii şimdi nasıl o da bilemiyoruz.
Şimdi değişmiş olabilir valla. Ama peki diş protezi okuduğunuzdan memnun musunuz şu an?
Değişiyor ya, her şey değişiyor.
Yani iyi ki yaptım diyebilir misiniz?
Ya açıkçası belki de <laughs> birçok kişiye göre değişebilir ama ben çok memnunum.
Evet, geçelim.
Ya bir de severek yapıyorum ben. Hani ben başta belki de bunu söyledim ya. Allah'ın bana bahşettiği bir şey belki mesleğim. Çok keyif alıyorum. Hatta kanalım da var, birkaç video attım ama <laughs> çok fazla ilerleyemedim.
Açıklamalarda ekleyeceğiz.
Uzun bir süre oldu, video da atmadım. Aslında video atmamamın sebebi de biraz üşengeçlik diyelim. Bir de çalıştığım kurumda öyle her zaman müsait olamıyorsun. Yani çalışmam lazım. Protez bekleyen yaşlı insanlar var. Benim o yaşlı hastalara yardımcı olmam lazım. Yardımcı olurken de hani belki de bir şekilde video çekerim ama birilerinin çekmesi lazım. Ben çalışıyorken birilerinin benim çekmesi lazım. O da biraz zor. Hani hem e, protezi yetiştireyim hem de video çekeyim diyemedim. Hani belki de diyebilirim ama bunu yapabilirim de belki de zorlanırım. Çok zorlanırım. Onun için belki ileride güzel bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Yapabiliriz kesinlikle. Bence de güzel olur. Hatta yani birini çekmesine gerek kalmadan direkt tripod ya da o masa sabitleyicilere koyup onlar da otomatik güzel çekebiliyor yani.
Evet.
Yani siz yormuyor.
Bunlarla da yapılabilir.
Şimdi güzel bir sorulara geç.
Tamamen üşengeçlik diyelim yani.
Kesinlikle. Şimdi çok daha güzel sorulara geçelim. Ee, size çok önemli bir soru soruyorum. Üniversitede gerçekten ders bazında değil, ders bazında başka bir soru soracağım ama unutulmaz bir an. Bana söyler misiniz? Yani ne, bu kadar hatırladığınıza göre hepsini unutmuşsunuzdur. Diğer soruya geçeyim.
Ya şimdi ya normalde çok uzun bir süre de geçmedi, hatırlamam lazım ama <laughs> onun için nedir ya?
<laughs> on üç yıl nedir ya?
Benim her şeyi bilmem lazım ya. Perihan Hoca'yı asla unutmam.
Kesinlikle. Hmm.
Sonra prof oldu yani. O zaman Doç falan okuyordu. İyi ya. Valla çok değerli insanlar.
Arkadaşlarla falan konuşurken ya ben gerçekten bunu yapacağım deyip de yaptığınız var mı? Ya ben Van Az işte protez teknikeri olacağım dediniz ya da başka bir hedef falan yaptınız mı?
Ya ben hani zaten hani bu bölümü seçmemden tamamen spontane gelişti ama sonradan bana bahşedilen bir şey olduğunu söyledim. Hissettim daha doğrusu. Belki de bu bir hissiyat ama ben öyle hissediyorum yani. Çünkü başarılı olmamın sebebi belki de bu yani. Çünkü severek yapıyorum.
Kabullenme.
Şu an herhalde bu yani şu an severek işini yapmayan binlerce insan vardır. Belki de milyonlarca vardır yani. Ama bana bahşedildi bence ve ben çok severek yapıyorum bunu.
Sen baş edince biz gerçekten vahiy gelmiş gibi şu an düşünüyoruz. <laughs> Yemin ederim. Değil mi yani? Sana da öyle
Bence
Evet, e,
oluyor mu?
olabilir, bence olabilir.
aynen öyle, öyle düşünüyorum.
Ee, sonuçta hepimiz inançlı insanlarız.
Bence olabilir, bana vahiy gelebilir. Abla ne?
Vahiy değil yani tabii ki.
Abla oha!
Lütfen kendinize gelin.
Bahşedilmeyi diyorum tabii ki de.
Ha, sen şimdi bahşetmek bahsediyorsun. Ben gerçekten şu an çok şaşırıyorum sana. Hemen böyle yüksek bir anlam insan.
Ya Allah hepimize bir şeyler bahşetmemiş mi? Ondan yani.
Ha tabii yani tabii yani biz cümle olarak söyledim.
Vahiyden girmeyelim yani. Çok da derinlere inmeyelim yani.
Yani bana bahşedildi yani tabii doğru, başka cümle yoktur. Bana
Bana nasip oldu.
Evet, dindar kesim, linçleme.
nasip oldu. Linçleme aşağıda linç. Şöyle bir de yani diğer soruda hani üniversitede güzel bir andan bahsettik. Yani anlar nasıldı? Bir güzel bir an aklınıza geldi mi üniversitede?
Yetenek Sizsiniz'e katılmıştık.
Hani bizi şey olarak çağırmışlardı, bilet vermişlerdi.
Şaka mısın?
Evet, ee, arkadaşlarla gitmiştik. O ara tabii tak tak, o ara biraz kapıda fazla bekledik. Ondan sonra aldılar. Star olmak farklı bir şey. Ya şimdi mesela bir sanatçı olmak, mesela Hülya Avşar e, girdiğinde yani insanlar mesela oraya niye gider? Orada bir ünlü görmek veyahut da sevdiği insanları görmek, hayranı olduğu birilerini görmek, bir sanatçıyı görmek. E, Hülya Avşar geldiğinde çok güzel bir selamlama yapıp yerine oturmuştu ama Sergen Yalçın sadece gelip düz bir şekilde gidip yerine oturdu yani. <laughs>
Hani staj süreci var tüm üniversitelerde. Peki nasıl bir staj süreci? Nerede yaptınız? Bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi bizim bölümde stajlar sadece yıl sonu yapılıyordu. Biz yıl sonu ben birinci stajımı Ankara'da yaptım. Ve Ankara'da yapmamın sebebi ise oradaki laboratuvarlarda yapmak istedim. Çünkü orada potansiyel daha yüksek. Hem diş konusunda. Birinci yılımda tam nerede yaptığımı hatırlamıyorum ama yani semt olarak nerede yaptığımı hatırlamıyorum.
Bölümünüzü de çok seviyorsunuz gerçekten.
Ee, kesinlikle çok seviyorum. Ee, son yılımda ise Ankara Ulus'ta yaptım. İstanbul Laboratuvarı'nda yaptım. Ee, orada çok güzel bir ortam olmuştu yani. Belki de son yılım olduğu için de bilmiyorum ama e, güzeldi ya. Diş protez laboratuvarlarında, özel laboratuvarlarda stajını yapıyorsun.
Ya okul mu getiriyor size veriyor?
Yok, okul sadece sana diyor ki diyor git e, resmi olan bir laboratuvarda stajını yap diyor. Sen stajını yapıyorsun. Orada sana zaten bir öğrenci burada staj yapmıştır ve başarıyla geçmiştir diye not e, verirler sana, not verirler dosyana. Gidersin üniversiteye verirsin bunu.
Böyle karşılaştığınız en zorlu vaka neydi diş protezinde? Yani ya da ne denir sizde bilmiyorum ama en zorlandığınız şey neydi?
Ya şimdi diş protezde, protez yapımında daha doğrusu hastaların çeneleri çok önemli. Çene yapısı. Şimdi çoğu insan normalde diş protezde üç şekilde protez tanımlanır. Klas bir, klas iki, klas üç diye. Şimdi klas bir nedir? Normal bir insanda olması gereken çene yapısı nedir? Üst çenenin alt çeneyi örtmesidir.
Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Birinci e, klas birde. Klas ikide, klas ikide ise e, üst çenenin alt çeneyle tete olmasıdır. Dişlerin yani. Demek istediğimiz damak bölgesinde. İşte klas üçte ise, klas üçte ise tabii bunları bil-, <laughs> bilmeyen birilerine tabii söylemek de biraz havada kalıyor ama e, klas e, muhakkak öyle.
Ama şimdi videonun, videonun arkasında birçok kişi biliyor.
Klas üçte ise nedir? Alt çenenin üst çeneyi örtmesidir. Ve ben e, çalıştığım kurumda çok e, zorlandığım bir hastaya denk gelmiştim. O da çenesi normalde klas üçtü. Alt çene üst çeneyi örtüyordu. Ama ben protezde de üst çeneyi alt çeneye örttürmeye çalıştım.
Gerçekten çok güzel bir şey yaptınız.
<laughs>
Biz var ya. Tebrik ederim. Bu çok zor bir şey yani.
Aa ne kadar iyi bir şeymiş falan diye ya bunu meslektaş arkadaşlar hepsi bilirler ya.
Biz hiç bilmiyoruz Ayşe abla. <laughs> Ama biz bilmiyoruz yani. Demek ki öyleymiş.
Evet yani.
Abla üst çeneyi birleştirmiş valla.
Evet öyleymiş.
Örttürmüş.
<laughs> Şimdi güzel. Çok teşekkür ederiz. Ben <laughs> ben şunu söylemeye çalışıyorum.
Örttü. <laughs>
Bitti videomuz bu arada. Sorularımız bitti. Bir sonraki videolarda Daha güzel sorular sorarız.
Biraz kısa oldu ya.
Sizle daha belki çok yolumuz var.
Evet, ilk videomuz.
Söylemek Evet, söylemek istediğiniz başka şeyler varsa hem yeni mezun arkadaşlara, üniversiteye hazırlanan arkadaşlara ya da seçmek isteyen arkadaşlara söylemek istedikleriniz varsa onlara neler söylersiniz? Sonra da kapanış. İstiklal Marşı kapanış. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, bu benim hayatım. Benim yaşadıklarım. Bana göre, bana nasip olan bir bölüm. Severek yaptığım, isteyerek yaptığım, evet, bahşedilen bir bölüm.
Bahşedilmiş.
Siz neye inanıyorsanız bence onu okuyun ve asla da bırakmayın. Bu meslek benim için gayet iyiydi ve nasip oldu benim için. Ve şu an severek de yapıyorum. Yeni okuyacak arkadaşlara ve de okumak isteyen arkadaşlara bence e, eğer ki istiyorlarsa, merak ediyorlarsa okusunlar. Merak etmiyorlarsa kesinlikle okumasınlar. Ben hani sadece atanayım diye veyahut da bir yerlerde e, iş bulayım diye de oku, okumak, okumaya çalışsalar bence bu da doğru değil. Çünkü bu hayatta en önemli şey severek bir işi yapmaktır. Teşekkür ederim.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok güzel video oldu. Ee, emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Ee, güzel, aydınlatıcı bilgiler e, aldık sevgili eşimden. Ee, devamının geleceğini düşünüyorum. Beğenenlerin de çok olacağını düşünüyorum. Çünkü e, eşim protez konusunda gerçekten eşim olduğu için değil, gerçekten eşim olduğu için değil.
Abartmayalım.
Eşim olduğu için çok.
Çok e, çok e, çok başarılı olduğunu
Daha iyi olan insanlar var.
Ama en iyisiyim.
düşünüyorum. Tabii ki de benim eşim olduğu için böyle. E, yine de çok başarılı bir insan.
Olmasaydı olmazdı. Bence de.
E, emeğine sağlık, ağzına sağlık. Çok güzel videoydu. Sana da teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz çok teşekkür ederiz katıldığınız için beyefendi.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar kendinize selam söyleyin. Eskiden var ya ben bunu çok kullanıyordum.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.